Canlarım merhaba, ben geldim. Nasılsınız? Bence herkes harika. Ee, en son yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlarım da hoş gelmiş. Ee, çok mutlu ettiniz beni. Yorumlarınızı çok sevdim. Gerçekten e, bana çok iyi geldi. O yüzden kanalıma abone olduğunuz, beni takip ettiğiniz ve iyi dileklerinizi sunduğunuz için çok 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 teşekkür ediyorum. O yüzden bundan sonra iki günde bir mutlaka bir açılım gerçekleştireceğim. Yorumlara yazarsınız istediğiniz bir açılım varsa. Tabii ki bu bütünün hayrına olacak ama oralardan da okuyup hep bütün yorumları okuyorum tek tek ben. Ee, ona göre değerlendireceğim. En azından hani sizin de istediğiniz bir açılım gerçekleşmiş olur. Bugünkü açılımımız aklımdaki kişi pişman mı? Bizim için bir şeyler yapacak mı? Bakalım ne olmuş, ne bitmiş, ne düşünüyormuş, psikolojik olarak nasılmış? Onlara bir bakacağız. Şimdi yavaştan başlıyorum. Bayağı bir karıştırdım ama. Onun öncesinde e, adapte olmanızı istiyorum. Biliyorsunuz ki ben arada sırada böyle bir e, dilek tutmanızı, soru sormanızı rica ediyorum. Şimdi iki kart seçeceğim. bir ve iki olarak. E, ona göre niyet edin. E, açılımın sonunda niyetinizi okuyacağım size sonucunu. Hadi karıştırıyorum. Bütünün hayrına olsun, şifa olsun. Şu birinci kart fışt, koyduk. Bu da ikinci kart olsun. Şöyle bir ve iki. Şimdi birinci karta melek koyalım. İkinci karta da ametist taşımızı koyalım. Şöyle ametisti seçenler burada. İkinci kart ametist, birinci kartta melek. Okey. Uyumlanın. Şimdi ben bunları ayırdım. En son dileğinizin cevabını alacağız. Haydi başlayalım bakalım. Pişman mısın? Asla. Güzelleştin mi? Yasla. <laughs> Öyle bir şarkı vardı ya. Neydi? Sevdin mi benden sonra ihtirasla. Ay hatırladım, evet, çok güzel bir şarkı. Haydi bakalım. Hop, başladım. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Neler söyleyecek? Bakalım pişman olmuş mu? Sürüm sürüm sürünüyor mu? Allah! Bence çok sürünüyor herhalde. Kapılarda yatıyor mu? Bir bakalım. Aa, İlahi adalet yerini bulmuş mu? Size yaptıklarından pişman olmuş mu? Bakalım. Hmm, bakalım. Şimdi ne olacak? Hop.
Geliyor. Tamamdır. Şimdi ufaktan başlayalım bakalım. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yaşadığınız şey gerçekmiş. Şu anda kendine, yani bu bir gerçek aşkmış. Bir ömür boyu mutlu olabilecek potansiyele sahipmişsiniz. Her şey çok güzelmiş, mükemmelmiş. Ama şu anda bu kişi, beni dinleyen taraf, e, aşırı derecede yalnız, inanılmaz yalnız. Yani kendini yalnız, mutsuz, böyle üzgün hissediyor. Ne yapacağını bilemiyor. Evet, sizinle ilgili bir e, somut adımı var, düşünüyor ama e, bu kişi maddi olarak zor zamanlar geçiriyor olma ihtimali çok yüksek. E, çünkü sizden ayrı bir zaman geçiriyor. Yani bitmiş, yıkılmış, çok pişman. Ruh eşinden geç, ayrı geçen zaman arkadaşlar. Yani ayrılık direkt çıktı. Şu anda iletişim olmayabilir. Ee, şu anda bu kişi sizsiz nefes bile alamıyor ya. Ölecek neredeyse, geberiyor yani. Göstereyim şöyle. Şu an size nasıl denir? Ee, toprağın nasıl suya ihtiyacı var? Onun da aynı şekilde size ihtiyacı var ki <laughs> nasıl denir? Ee, yeniden hayat bulsun. Ee, küllerinden doğsun. Şu an çünkü bir çölde yani bu insan, bu kişi, bu eril, bu dişil kurumuş ya, ölmüş, bitmiş, gebermiş. Yani beni dinleyen taraf büyük bir ihtimal güvenmiyor ona. Güven, ee, yani güvenini kaybetmiş. Çok şans vermiş beni dinleyen taraf. Ee, sürekli somut bir adım beklemiş. Ee, her defasında affetmiş. Her defasında yeniden şans vermiş. Tek isteği köklenmek, bütünleşmek, yani bütün olabilmek, yaşadığı şeyin adını koyabilmekmiş. Ama bu kişi, e, beni dinleyen taraf, niyet ettiğiniz kişi hep parçalanmış, bölünmüş, ne istediğini bilmiyormuş. Gel git enerjisi çok fazlaymış. E, maddi manevi bölünmek zorunda olduğu bir hayatı varmış. Ama artık e, o zaman ilahi zamanlama, ilahi adalet sizin için çalışmıyormuş arkadaşlar ama şu an melekler sizin için çalışıyor. Doğru zamanlamayı bekliyor. Yani şu anda ilahi zamanlama iş başında. Çok kısa bir süre sonra iki ay, iki ve altı ay arasında her şey yoluna yavaş yavaş girecek. Evet, bu kişi çok pişman ama <laughs> ya inanmıyorum ya. Ruh eşi, ruh ikizi, ruh eşi, ruh ikizi, ruh ikizi olma ihtimaliniz çok yüksek.
Bu kişinin şu an eli kolu bağlı, maddi manevi zor zamanlar geçiriyor. Size adım atamıyor. Sizi e, kalbinden, gönlünden, ruhundan atmaya çalışıyor. E, bu negatif enerjiden arınmak istiyor ama arınamıyor. Beni dinleyen taraf arkadaşlar, e, çok negatifsiniz. Yani inanılmaz negatif, inanılmaz olumsuzluk çalıştırıyorsunuz. Bu kişinin size gelme olasılığını hiç ihtimal bile vermediğiniz için e, bu zaman geriliyor. Lütfen biraz inançlı olun. E, bu hayatta hiçbir şey imkansız değil. Siz isterseniz her şey gerçekleşebilir. E, çünkü çok zor zamanlardan geçiyor. Niçin geçiyor? Ay inanmıyorum ya. Çok, bir de çok özlemiş ya. Nasıl denir? Hani bir uçurumun kenarında olursunuz ya. E, sadece o uçurumun kenarından sizi bir kişi alabilir. O sizi şu an öyle görüyor. Sizinle bir tatile, bir başlangıç, e, yeniden can bulmak, yeniden hayat bulmak istiyor. Tek istediği şu anda sizinle bütünleşmek. Duygular tavan olmuş. Ama diyor ki tamam ben diyor, bu arada size olan aşkı çok masum arkadaşlar. İçinde kötülük barındırmıyor. Gayet saf ve tertemiz ama diyor ki tamam diyor, ben diyor adım atacağım ama diyor hani aradan çok zaman geçti, çok incittim, çok kırdım, çok güvenini sarstım, yerle bir oldu. Yani benim yüzümden çok zor zaman, zor zamanlar geçirdi. Acaba diyor ya aşkıma karşılık bulamazsam, ya beni geri çevirirse, yani ben nasıl yapacağım deyip elini kolunu bağlıyor ve tam karar verecekken ne yapıyor biliyor musunuz? Geri çekiliyor. Yani adım atmak istiyor ama şu an geride. Aslında bilinç altında bu kişinin mutlaka bir e, regresyona uğraması gerekiyor. Bilinçaltı temizliği şart. Hem beni dinleyen taraf hem de karşı taraf. Aslında tek istediği, tek dileği e, yeniden başlamak, yeniden bir yaşam, yeniden bir hayat. Ama sizinle can bulmak istiyor bu kişi. E, ama maalesef sizden o enerjiyi alamadığı için karar veriyor, vazgeçiyor. Karar veriyor, vazgeçiyor. Karar veriyor, vazgeçiyor. Öyle söyleyeyim. Biraz da beni dinleyen tarafı bir konuşturalım bakalım. Ne yapıyormuş, ne ediyormuş, ne olmuş, ne bitmiş. Beni dinleyen taraf ne diyor? Beni dinleyen taraf bu durumdan e, ders almış. Of, oh, beni dinleyen taraf ne yapıyor beni dinleyen taraf?
Beni dinleyen tarafın duyguları o kadar güzel, o kadar e, temiz ki ama hayatına yön vermeye çalışırken siz bu kişi için kendinizden inanılmaz derecede ödün vermişsiniz ve e, bu kişiyi takıntı haline getirmişsiniz. Obsesyon inanılmaz çalışıyor. Yani bu kişiyle ilgili bir böyle bir şizofrenlik bile var. Yani hani diyorsunuz ki belki de diyorsunuz ben artık yeni bir hayat kurdum. Onu kesinlikle istemiyorum. Kesinlikle beklemiyorum diyorsunuz ama bilinçaltınız sizinle aynı fikirde değil. Bilinçaltınız hala o masum duygularla, sabırla e, o kişiyi bekliyor. Arkadaşlar yedi hafta, ayın yirmi yedisi, on yedisi, e, yedisi bu tarihler arasında bu kişiyle ilgili bir haber alabilirsiniz üçüncü şahıslardan. Ama beni dinleyen taraf çok yorgun. Artık bir adım atacak bile hali yok. Ben elimden geleni yaptım diyor. Artık diyor onun için bizim bizim için bir adım atması lazım. Ee, geçmişte yaptıklarını e, yani yok etmesi, telafi etmesi, bizim için mücadele etmesi lazım. Bugüne kadar bizimle ilgili yeteri kadar mücadele etmedi diyor. Ee, beni dinleyen taraf balık, akrep, ikizler e, ve yay olma ihtimali çok yüksek. Partnerinizde büyük ihtimal aslan, boğa, başak, terazi. E, yay, e, yay, biraz koç enerjisi de var çünkü aşırı inatçı. E, o yüzden şu anda bir dönüşüm ama bakın siz ruh eşisiniz. E, bu ilişkinin kaderini değiştirirse zaten eril değiştirecek ama bu ilişki için bir temizlenme, bir arınma şart. Lütfen kendinizi akışa bırakın. Eğer akışa bırakırsanız, teslim olursanız, yani sizin yeniden birlikte olmamak için hiçbir sebebiniz yok. Çünkü eril sizin için adım atacak. Yani bugüne kadar yapmadığı şeyleri yapacak. Eğer ona teslim olursanız. Eğer teslim olmazsanız onun kararsızlıkları devam edecek. Arkadaşlar meditasyon yapın geceleri. E, olumlu enerji gönderin o kişiye. Farkındayım, çok yorulmuşsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Beklemekten artık bıkmışsınız ama. Allah'ım şöyle söyleyeyim. Eğer e, yaşayacağınız şeyler çok güzelse, bugüne kadar size o duyguları kimse tattırmadıysa ki benim gördüğüm öyle yaşamaya değer. Çünkü ruh eşi, ruh ikizi olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu ilişkiye bir şans daha verilmeli. Hala şansınız var. Hala birlikte olma olasılığınız var. Yani kendinizi parçalanmış, bölünmüş hissediyor olabilirsiniz, olabilirsiniz ama bu ilişkinin kaderi Yani size güven vermesiyle alakalı. Eğer bu ilişkide iki tarafta pozitife geçerse, özellikle beni dinleyen taraf e, bu durgunluktan, bu pasiflikten çıkacak. Bu ilişki evliliğe kadar bile gidecek. Yani ciddiyete binecek. Her şey sizinle alakalı. Canlarım benim. Lütfen inanın. E, su akar yolunu bulur. Yani siz de inanın. Biliyorum çok yorgunsunuz, çok tükenmişsiniz. Gelgit enerjisi, ne istediğini bilmeyen tavırları artık sizi soğutmuş ondan. Ama bu kişi şu an karar verme aşamasında. İki aya kadar netleşecek. İki ayın sonunda da size beklediğiniz haber gelecek. Hadi bakalım. Olumsuz alıp kabul etmeyin tabii ki. Bırakın. Uyumlanan arkadaşlarım yorumlara yazarsınız. Benim için yorumlarınız çok önemli. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı mutlaka unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz ilişki koç, ilişki koçluğu, ilişki danışmanlığı, yaşam koçluğu, bilinçaltı temizliği ve tarot danışmanı olarak açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram adresim ve mail adresim mevcut. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen negatiften arının. En kötü bir ametist taşı alın ya da pembe kuvars alın. Yani aşk acısı çekenler, yoğun bir aşk, özlem duyanlar özellikle. Bu taşları alın arkadaşlar. Bu taşları tutun. Evinizde e, ökse otu yakın. Yani mutlaka ada çayı yakın. Arınacak bir şeyler yapın. Çünkü ben inanılmaz bir negatif enerji aldım beni dinleyen taraftan. Hadi bakalım. Birinci meleği seçenler. Okuyorum. Sorduğun sorunun ve e, kanunun cevabı ilahi plandan sana evet olarak geldi. Arkadaşlar birinci kartı seçen e, yani adalet, ilahi adalet yerini buluyor ve dileğiniz kesinlikle ve kesinlikle kabul görüyor. İkinci ametist'i seçenler belki de bu konudan artık vazgeçmen gerektiğini kabul etmen gerekiyor. İkinci sorduğumuz ametist olumsuz arkadaşlar. E, bu konuyla ilgili fazla zorlamayın. E, çünkü bu durum size zarar verebilir. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Pınar ben. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı sakın sakın unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.